Sevgili dostlar, herkese selam. Bu güzel kızı birazdan Türkiye'nin en meşhur köylerinden birine götürüyorum. Yani Selimiye'ye. Motora binmeden evvel bana diyor ki tut bakalım şu kaskı. Ben bir iki tur döneyim, sen de benim 250 milyon 658 bin 818 tane fotoğrafımı çek diyor. Ben de tabii ki diyorum. Sonrasında kedimiz ise el sallayaraktan bu güzel manzaralara koyuluyoruz. Arkadaşlar biz her gün bu yolu gidip geliyoruz. Yol o kadar güzel ki sürekli fotoğraf çekiyoruz. Sürekli video çekiyoruz. Bazen durup dakikalarca sadece sessizce izliyoruz. Selimiye'nin ilk girişinde arkadaşlar bakın burası girişi. Girdikten hemen sonra sizi sağ tarafta çok güzel bir deniz karşılıyor ve insanlar yavaş yavaş kalabalık kalabalık geziyorlar. Selimiye'nin bu gördüğünüz yeri ise küçük bir çarşısı. Sağ tarafında deniz, sol tarafında ise müthiş dükkanlar var. Sever'in tasarım dünyasına giriyoruz. Buket buranın moda tasarımlarını yapıyor ve buradaki çekimleri, sosyal medya işlerini Buket hallediyor.